Zagor, Küçük Adamlar. Kahramanlarımızın başlarından geçen son maceralarından sonra dostları olan Heli Kalesi komutanını ziyaretleri sırasında Fremont'lu bir avcı çıka gelir. Ne zamandan beri Fremont'ta avcılık yapıyorsun? Yılan Nehri bölgesinde avlanmak, Kurtin'de uyumak kadar tehlikeli hale geldiğinden beri. Vay canına! O tarafların karışık olduğu doğru öyleyse. Doğru mu? Dünyanın hiçbir yeri orası kadar tehlikeli olamaz. Haydi anlat bakalım. Bu arada izin ver de sana arkadaşım Zagor'u tanıştırayım. Zagor mu? Çok memnun oldum. Sözünüzü çok işittim. Fakat daha iri ve uzun boylu olduğunuzu sanıyordum. Öyle mi? Hey sen, ufaklık, kes yemeği. Caramba carambita. Şimdi gösteririm sana, koca goril. Evet, diyordum ki... Fakat Kirk cümlesini bitiremedi. Bu arada onun iskelmesini çekmiş olan Chico da elinden fırlayan eti havada yakaladı. Bir daha bir şeyi isterken daha nazik davranmayı unutma. Aman Allah'ım, bir katliam olacak şimdi. Gerçekten birkaç saniye sonra komutanın barakasından öfkeli sesler yükselmeye başladı. Seni çiğ çiğ yiyeceğim, kurbağa kılıklı. Fakat bu gürültüyü Zagor'un kararlı ve emredici sesi bastırdı. Dur, arkadaşıma dokunmaya kalkma sakın. Ne dedin? Bir emir verdin galiba bana. Yanlış duymadın dostum. Bir saniye sonra Kirk sağ yumruğunu şiddetle savurdu. Al öyleyse şunu. Fakat atik davranan Zagor onun kolunu havada yakalayıp masanın üzerine indirdi. Ağır ol! Ve baltasını yassı yüzüyle eline vurdu. Ah elim! Allah kahretsin! Dua et ki eline vurdum. Şey, ben sadece şaka yapmıştım. Garip bir şaka dostum. Kirk, otur yerine ve gürültüyü bırak. Hmm. Seni uzun süredir tanırım. Önüne gelene sataşıp ne kadar cesur ve kuvvetli olduğunu göstermek için can attığını bilirim. Fakat bu defa senden daha üstün birine çattın. Zagor'un fırtına gibi olduğunu söylemişlerdi. Ama mübalağa ettiklerini sanmıştım. Görünüşe aldanmamalı. Eh, bir kadeh içelim mi Kirk? İyi bir fikir.
Ver elini. Memnuniyetle. Ee, ya benim elim? Evet. Dostum Chico'nun da elini sıkabilirsin. Sevinçle. Hayır, imdat! Karambe karambita. Hay Allah. Daha ona dokunmamıştım bile. Çok canını yaktın. Üzgünüm. O biraz mübalağacıdır. Aldırmayın. Şimdi sağlığınıza dostlarım. Üç adam ilk kadehleri içtikten sonra... Kaleye erzak almak için mi geldin? Hayır. Fremontlular kuzeyde durumun daha da kötüye gittiğini söylemem için gönderdiler beni. Bu konuda bilgim var. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Her an bir isyan çıkabilir. Durum hakkında bana da bilgi verir misiniz? Sadece şu anda olanları anlatabilirim. Yüzgöller ile Yılan Nehri arasında yaşayan Korviler, Delaware'ler ve Uroniler savaş baltalarını gömdükleri yerden çıkarıyorlar. Ancak birkaç avcı kaçarak hayatlarını kurtarabildi. Fakat sebep ne? Bu karışıklık nasıl başladı? Kimse bir şey bilmiyor. Herkesin ağzında değişik şeyler dolaşıyor. Ama kimse işin aslını bilmiyor. Zagor, oraya gidip bir göz atmak ister misin? Bu teklifi bekliyordum. Oraya gideceğim ama geri dönmezsem ne olacak? Vicdani bir azap duymayacak mısın? Mesela, mesele buysa rahat uyuyabilirim. Efsanevi Zagor Tena'yı öldürecek bir Kızılderili doğmamıştır daha. Öyle mi dersin? Hey, bir yardımcı istemez misin? Benimle mi gelmek istiyorsun? Evet, bana anlatılan Zagor'u tanımak isterim. Kabul. Aman tanrım, bir santim daha aşağı gelse kafamı kırılacaktı. Eh, beni tanımak istiyor muydun? Üç gün sonra Vahabi kaynağının yakınlarında. Burada mola versek iyi olacak. Hava iyice karardı. Sen ateş yak. Hani odun? Bir dakika sonra on tane fırın yakabilecek odun vereceğim sana.
Kirk söylediğini yaptı. Vay canına. Karamba karambita, iyi ki bu adamla dost olmuşuz. Birkaç saat sonra. Zagor, Oneida avcılarının bize söylediklerine ne dersin? Hikaye. Bana kalırsa Delaware'lerin Corvi'lerle bozuşmalarına imkan yok. Zagor edindikleri bilginin neden yanlış olabileceğini anlatmak üzereydi ki uzaktan gelen davul sesleri sözünü kesti. Dım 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 dım. Hay Allah! Sus! Haberi yayın. Baltayla sonu olmayan yolda ilerliyor. Dım dım dım. Küçük adamlar intikam kadehini hemen içecekler. Davulların sesi kesildi. Üç arkadaş merakla birbirlerine baktılar. Bir şey anladın mı? Benden söz ediyorlardı. Anlaşıldığına göre gözleri üzerimizde. Ne pahasına olursa olsun benim işimi bitirmek istiyorlar. Kim? Kendilerine küçük adamlar adını verenler. Tanıyor musun onları? Hiç duymadım. Küçük adamlar. Hmm. Kim olabilir bunlar? Bunu yakında anlayacağız. Bundan sonra gözümüzü dört açmalıyız. Eminim ki kısa sürede bizimle bu kadar ilgilenmelerinin kim olduklarını anlayacağız. Üç gün sonra Kamanda düzlüğünde. Hay Allah! Etrafta iz göremiyorum. Halbuki buradan birilerinin geçtiğine eminim. Haklısın Kirk. Ama geçtikten sonra izlerini silmişler. Ee, ne yapıyoruz? Birazdan karanlık bastıracak. Bu bölgede araştırmaya devam edip etmemeye karar veremiyorum. Birbirimizden ayrılarak yapalım bu işi. Chico burada kalıp bizi bekler. Biz de etrafı daha dikkatle araştırabiliriz. İyi fikir. Ben şu karşıdaki kayalıklara doğru gideceğim. Ben de ormana doğru gideceğim. Fakat ne olursa olsun bir saat sonra burada buluşalım. Buradan uzaklaşma Chico. Merak etme. Dev yapılı Kirk bir iz bulma ümidiyle kayaların arasında ilerlemeye devam etti. Zagor ise ormanın kıyısına gelince ağaçların birine tırmandı. Yukarıdan bakmak daha iyi.
Peşine düştüklerimizin beceriklerine bakılırsa belirgin izler bulacağıma şüpheli. Ama bir fikir edinebileceğim şeyler bulacağımı umuyorum. Bu sırada kurutulmuş et, hep kurutulmuş et, pöh! Birkaç kalem pirzolaya neler vermezdim. Veya hey! Sülalemin bütün bıyıkları adına. Bu bir yaban tavuğunun sesi. Hay Allah, yarım saat içinde onu kızarmış hale getiremezsem bana da adam demesinler. Uf, kim bilir ne kadar iyidir. Chico dikkatle ilerleyerek ormana daldı. Ve az sonra da kendinden geçti. Biraz sonra dum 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 dum. Yine uğursuz davullar. Davul sesleri Chico'yu bıraktığımız yerden geliyor. Tanrım, başına bir iş gelmemiştir inşallah. Kirk de sesleri duymuş, mola yerine dönüyordu. Hmm, ufaklığın yanına dönsem iyi olacak. Zagor ve Kirk mola yerine geldiklerinde ateşten zayıf bir duman yükseliyordu. Chico! Hey Chico! Zagor'un sesine uzaktan gelen davul sesleri cevap verdi. Dum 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 dum. Nereye gitti acaba? Başı dertte, buna eminim. Zagor bir şey söyleyecekti ki davulun sesi bu defa çok uzaktan duyuldu. Dum dum dum. Yine uğursuz davul. Sus. Dum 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 dum. Haberi yayın. Koca göbekli yabancı küçük adamların elinde. İşte korktuğumuz başımıza geldi. Garip. Garip olan ne? Bu adamların Corvi'lerin Chico'ya verdikleri adı bilmeleri. Yani Chico'yu Corvi'ler mi yakaladı? Hayır. Kabile reisi olan Karaşahin çok iyi dostumdur. Ne onun ne de savaşçılarının bu işe karıştıklarını sanmıyorum. Her neyse, Chico'yu kaçıranların Corvi'lerin ona yakından tanı taktıkları adı bilmeleri beni düşündürüyor.
Sana yardım edemediğim için üzgünüm. Kafa çarpıştırmaya gelince ben yokum. Kara Şahin'in kabilesine kadar bir gitsen fena olmayacak. Buraya sekiz mil uzaklıkta. Yarın öğleye kadar ancak dönebilirim. Ne? Beni burada mı bırakacaksın? Seni bırakmayı hiç düşünmedim. Birazdan hava kararacak. Onun için aramaya devam edemeyiz. Bir şeyler atıştırdıktan sonra Kara Şahin'in kabilesine gidip onunla biraz gevezelik etmem çok mantıklı. Yarın şafaktan önce yola çıkmayacağıma göre de senin beni beklemen doğru değil. Ben de çok geçmeden sana yetişirim. Böylece öğleye doğru yeniden buluşmuş oluruz. Nasıl istersen. Akşam yemeğini yedikten sonra Zagor kalktı. Güzel. Yola çıkma zamanı geldi. Gözünü dört aç Kirk. Geçtiğin yerlerde seni izleyebilmem için işaretler bırak. Anlaştık. Hmm. Gece yola çıkmak. Hem de bütün gün taban teptikten sonra. Bunun için insanın gerçekten çelik gibi bir vücuda sahip olması lazım. Bu sırada on mil kadar kuzeyde. Karamba karambita. Yoruldum diyorum size. Uh, yürü koca göbekli. Mızraklarımızın kanına bulanmasını mı istiyorsun yoksa? Karamba karambita, çekin şunları arkamdan. Soylu bir adamın derisinin kösele gibi olduğunu mu sanıyorsunuz? Uh, bu beyaz adam çok konuşuyor. Çok konuşup az yürüyor. Halbuki balta ilaha tuzak kurabilmek için nehre zamanında varmalıyız. Hmm. Buralara hiç gelmedim. Eğer yanılmıyorsam dönüş yolunu bulamam. Esirimize dikkat edin. En küçük bir hareketinde kafasına bir şey indirin. Kafama bir şey mi? Anne! Botlar gölge gibi sessiz suyun üzerinde ilerliyor. Gittikçe de hızlanıyorlardı. Biraz hızlı gidiyoruz gibi geliyor bana. Sonunda Chico'nun kulaklarına bir uğultu geldi. Tanrım, bir şelaleye yaklaşıyoruz. Gayret, koca göbekli küçük adamı yürütün. Oh, ah, ah. Bu yerden bitmeler beni kalbura çevirecekler.
Adımlarını her yavaşlatışında yediği mızrak darbeleriyle Chico birkaç mil daha ilerledi. Sonunda birkaç botun saklı bulunduğu bir nehir kıyısına geldiler. Haydi suya! Botlar suya indirildi. Chico'yu da bindirdikten sonra hafif tekneler akıntı boyunca hızla yol almaya başladılar. Bu bacaksızların beni nereye götürdüklerini bir bilseydim. Uğultuyu duyan sadece Chico değildi. Düşen sulara geliyoruz. Hazırlıklı olun. Bu suları karanlık dolmadan geçip büyük mağaranın yakınına geleceğiz. Dakikalar ilerledikçe akıntı şiddetleniyor, uğultu gittikçe yaklaşıyordu. Sonunda Chico birdenbire önünde suların düştüğünü gördü. Allah kahretsin, bir şelale! Kıyıya yanaşın! Hey, size kıyıya diyorum! Ah! Şimdi rahat edebiliriz. Dikkat! Kanala inmeye hazırlanın. Kanala dikkat! Asılın küreklere! Botlar birbiri ardına sağdaki kanala girdi. Ve birkaç dakika sonra küçük adamlar bir mağaranın ağzı yakınında karaya ayak bastılar. Ateşi yakıp yiyecek bir şeyler hazırlayın. Bundan sonra emniyette sayılırız. Hmm. Bu sırada Zagor Corvi'lerin köyüne giden yolda ilerliyordu. Eminim ki Kara Şahin'in bu işle bir ilgisi yok. Fakat belki onlardan bir şeyler öğrenebilirim. Bu adı Chico'ya Corvi'ler taktıkları için küçük adamlarla aralarında bir bağ olmalı. İki saat sonra Baltalı ilah! Seni uykundan kaldırdığıma üzgünüm Kara Şahin. Gecenin bu saatinde seni buraya getiren önemli bir sebep olmalı. Gerçekten öyle. Otur. Bu sırada Vapu, Balta ilah şimdi geldi. Hmm, daha önce söylememiş miydim ben? Kara Şahin kötü otları yakmak istemedi ama şimdi Corvi'lerin arazisinde ölüm ağacı büyümeye başladı.
Dün akşamki davulları işittin mi? Evet, işittim. Ama uzak olduğu için anlayamadım. Küçük adamların davullarıydı ve zavallı dostumun yakalandığını bildiriyorlardı. Şimdi ikna oldun mu, Corvilerin reisi? Benim övdüğümü dinlemen gerekirdi. Büyücü Vapu. Selam sana Vapu. Yanıma oturmak istemez misin? Tabii. Yanına oturacağım baltayla ve sana küçük adamlardan birini öldürmekle hatalı hareket ettiğini söyleyeceğim. Daha açık konuş Vapu. Küçük adamlarla bir alışverişim olduğunu hatırlamıyorum. Kim olduklarını bilmiyorum. Ayrıca onlardan birini ise asla öldürmedim. Balta ilahın hafızası çok zayıf. Büyücü Yaska ile kölesi Orik'i öldürdüğünü hatırlamıyor musun? Tanrım. Madem ki bu konuyu açtın, söyleyelim. Yaska kendi eceliyle ölmüştü. Orik ise ondan ayrıldığımda sağdı henüz. Oo. Seni yalancılıkla suçlamıyorum ama anlatacaklarımın doğru olduğuna Karaşahin tanıktır. Senin karabataklığa döndüğün ertesi günü yanımdaki iki kişiyle kendisini gömmek üzere Yaska'nın yaşadığı yere gittik. Çünkü erkek veya kadın bir büyücüyü gömmemek büyük kötülükleri çekebilirdi. Ama oraya uğraştığımızda Orik'in cesediyle karşılaştık. İnanılmaz şey. Yaska'nın yanından ayrıldığımda hayattaydı. Karaşahin gibi ben de inanabilirim sana. Ama Orik'in halkı dostlarının senin tarafından öldürüldüğüne inanıyorlar. Tamamen yanlış ve hiçbir temele dayanmayan bir inanış. Küçük adamları hor görme. Yaska ile Orik'i gömdükten sonra buraya döndüğümüzde durumu Karaşahin'e anlatınca haber herkes tarafından duyulmuş oldu. Corviler onların senin tarafından öldürüldüğünü söylüyorlardı. Bu haber Orik'in kardeşlerine ulaşmakta gecikmedi. Şimdi durum aydınlandı. Sınır boynundaki karışıklıklara küçük adamlar sebep oldu demek. Evet. Eğer Corviler Balta ilahı işe karıştırmasalardı Yaska ve Orik ölmeyecekti diyorlardı. Böylece önce bize saldırmaya başladılar.
Savaşçılarımızdan bazıları köyün civarında ölü bulundu. Zehirli oklarla öldürülmüşlerdi. Ondan sonra savaşçılarımız daha dikkatli davranmaya başladı. Köyü küçük gruplar halinde terk ediyorlardı. Bunun üzerine küçük adamlar taktik değiştirerek gece saldırmaya başladılar. Birkaç defa köyümüz yanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Dikkat! Yanan çadırları sökün! Sonunda kendileri de kayıp vermeye başlayınca saldırmaktan vazgeçtiler ve bize şu mesajı bıraktılar. Onu köyden yirmi metre kadar uzakta bir okla bağlı bulduk. Balta İlah'ın saçları küçük adamların kutsal toteminde sallanıncaya kadar Kolver rahat yüzü görmeyecekler. Hmm. Gereksiz yere çok kan akmış Vapu. Benim ellerim temiz ve ruhum da sükun içinde. İnanıyorum buna ama küçük adamları da inandırabilir misin? Gidip konuşacağım onlarla. Reisleri kim biliyor musun? Hayır. Kimse bilmiyor. Bilinen şey onların kısa boylu fakat cesur ve inatçı olup ışıldayan dağlarda oturdukları. Güzel. Onları bulurum. Zagor Kızılderili köyünden ayrıldı. Fakat şafak söktüğünde hala yoldaydı. Kirk'ü bulup öğrendiklerini ona aktarmak istiyordu. Hay Allah, şimdi hiç olmazsa bu cücelerin nereden bu kadar insanın rahatını kaçırdıklarını biliyorum. Orik'in öcünü almak istiyorlar. Kim bilir o zavallı nasıl öldü? Onun da Yaska gibi rastlantı sonucu öldüğünü sanıyorum. Zagor Kirk'ü öğleye doğru buldu. Hey! Bir tarafını kırmadın ya. Görmüyor musun? Böyle kuş gibi uçarsan bir gün o da başına gelir. E, bir şeyler öğrenebildin mi? Birçok şey. Zagor öğrendiklerini Kirk'e anlattı. Hmm, hayatımda duyduğum en uydurma hikaye bu. Bu insanları suçsuz olduğuna nasıl inandıracaksın? Gerçekten bilmiyorum Kirk. Orik'i benim öldürmediğimi ispatlayacak bir delil gösteremem onlara. Diğer taraftan harekete geçmemek de olmaz. Chico'nun onların elinde olduğunu da unutamayız. Tabii ki Kirk. Onu sağ bulabilir miyiz dersin? Yürekten diliyorum bunu.
Haydi öyleyse. Chico'yu kaçıranlarla aramızda oldukça uzun bir mesafe var. Gidelim. İki adam takibe devam ettiler. Dikkat ettin mi? Aceleden izlerini silmeye vakit bulamamışlar. Kötü işaret bu Kirk. Bizi bir tuzağa çekmek istediklerini mi düşünüyorsun? Öyle. Dikkatli olmamız gerekecek. Hmm. Üç saat sonra. Evet, burada botlara binmişler. Botların izleri hala duruyor. İzleri neden silmedikleri anlaşıldı. Nasıl olsa kendilerini takip edemeyeceğimizi düşünmüşler. Masal, bal, baltanı al da şu ağaçlardan birini indirelim yere. Baltaya gerek yok dostum. Daha kolayı varken neden uğraşalım? İnce gövdeli ağaçlardan birine yaklaşan Kirk onu kollarıyla tuttu ve "Vay canına! Bu bir. Ben birkaç ağaç daha koparırken sen de bunun dallarını kesmeye başlayabilirsin." Bir saat içinde iki arkadaş kendilerine sağlam bir sal yapmayı başardılar ve birer de sırık kestikten sonra takibe devam ettiler. Gayret, kıyılara dikkat edelim. Belirli yerlerde kıyıya çıkarak kaçanların bir iz bırakıp bırakmadığına bakan Kirk ve Zagor sonunda şelalenin yakınına geldiler. Şelale? Bunu bekliyordum. Bir süreden beri nehrin akıntısı artmıştı. Kıyıya yanaşalım mı yoksa devam mı edelim? Kıyıya yanaşmak için çok geç. Çünkü kayalar çok dik. Yanaşmak imkansız. Yola devam etmekten başka çaremiz yok. Ve biraz sonra tamam işte orada. Gayret Kirk. Çıkardığı gürültüye bakılsa çok yüksek olmamalı. Aynı anda. İşte işareti ver. Dım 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 dım. Hey davullar. Duydum. Bir tuzak kokusu alıyorum. Aç gözlerini Kirk. Tamam. Ama bunun ne faydası olacak? Sıkı dur. Kaya, kayaya dikkat. Az farkla atlattık. Allah kahretsin. Bu sırada etraftan yükselen çığlıklar şelalenin sesini bastırdı. İpleri hazırlayın.
Bak, nerede bekliyorlar bizi? Salı sağ kanala sokmaya çalışalım. Gayret Kirk. Sağa biraz daha. Başaramayacağız Zagor. Eğer kementlerine yakalanmak istemiyorsak başarmalıyız. Ne yazık ki sal, nehri iki kanala ayıran kayalıklara şiddetle bindirdi. Ha şeytan! Gerçekten iyi bir tuzak. Devamı gelecek sayıda.